Osman, onu buraya getir. O sedyeyi buraya getir.
Alacağız inşallah.
İnşallah. Gidecek,
Evet, evet. Yalnız mıydınız? Yoksa Nerede eşiniz?
Eşim de var. Buradaydı
O da burada. Var mı? Burada bir şey yok. Öyle mi? Nerede yenge? Kayboldu diye.
Yok.
Yani kim aldı onu? Sen mi şey
Yoğun kar yağışı ve tipi buzlanma nedeniyle bir trafik kazası yaşadık. Marmaris'ten Ağrı'ya gitmekte olan yolcu otobüsü saat yirmi iki kırk beş sıralarında Aksaray, Eskil, Eşmekkaya mevkiinde tipi ve buzlanma nedeniyle kayma sonucu devrilerek otuz bir vatandaşımız, yirmi sekiz yolcu ve üç vatandaşımız olmak üzere e, otobüste seyahat ederken e, bu kazadan etkilendi. Çok şükür ki herhangi bir can kaybımız olmadı. yirmi yolcumuz hafif bir şekilde, hafif ve orta derecede yaralanarak Aksaray Eğitim Araştırma Hastanemize e, bunları tedavi maksatıyla kaldırdık. E, ve geri, geri kalan yolcularımızı Eskil'deki otelimize yerleştirdik.